İyi akşamlar. 4 Kasım 2021 Perşembe saat 19 Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli ve bugün hashtagimizde, tabelamızda, etiketimizde halden anlar mı dedik. Kim halden anlar mı? Siz de onları yazacaksınız. Biz de vakit buldukça paylaşacağız. Efendim ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz Covid-19'la mücadele konusunda. Şimdi hatırlatma dozu ile ilgili yeni bir karar çıktı. Riskli gruplardan başlanacak. Bakalım bu üçüncü doz takvimi nasılmış?
Üçüncü dozu bekliyordum. En sonunda çıktı. Öğle aramda. Hemen vurdurmak için geldim.
Bu hatırlatma dozunun, üçüncü dozun uygulandığı, bununla birlikte de toplumsal bağışıklık eşiğine doğru hızla yol alan ülkelerde hastalığın etkisinin hem enfeksiyona yakalanma, hem hastaneye yatış, hem de ölümlerde ciddi bir azalmayla karşımıza çıktığını görmek mümkün.
Haberi Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca verdi. Risk gruplarına göre 2 doz Alman aşısı BioNTech olanlar için 3. doz uygulaması başladı. Kronik hastalar, sağlık çalışanları ve 60 yaş üstü öncelikli olarak kollar sıvandı.
Hatırlatma doz aşımızı olduk. Mutluyuz, gururluyuz.
Amerika'da çok önceden karar verildi. İngiltere, İsrail bunu ilk uygulayan ülkelerden bir tanesi.
mRNA aşısı uygulanan kişilerde 6. aydan sonra antikorların düştüğü gözlenince yeni bir hatırlatma dozunun yapılmasına karar verildi. Amerika, İsrail, İngiltere 3. dozu devreye sokan ilk ülkeler arasındaydı. O ülkelerin arasına Türkiye de girdi. Aşıyı geliştiren Almanya'da ise henüz böyle bir uygulama yok.
Almanya ve benzeri ülkeler toplumsal bağışıklık eşiğine ulaşmak için hiç aşı olmamış ve aşısı eksik olanları öncelikle ele alıyorlar. Türkiye'nin önceliği 3. dozdan önce hiç aşı olmamış olanların aşılanması ve eksik aşısı olanların bir an önce özellikle BioNTech aşısıyla eksik aşılarının tamamlanmış olmasıdır.
Halk sağlığı uzmanı Kayıhan Pala'ya göre Türkiye'nin önceliği bu olmalı. Çünkü toplumsal bağışıklıkta istenilen mesafe henüz kat edilemedi. Çift doz aşısına olanların oranı %58 ve uzmanlara göre çocuklar aşılanmadan bu salgın bitmeyecek.
Çocukları aşılamazsanız toplumun %20'si çocuk olduğu için yetişkinlerin tamamını aşılamanız lazım. Bu da mümkün görünmüyor. O yüzden salgının bitmesi için de çocukların aşılanması lazım.
Hala aynı acı tabloyla baş başa Türkiye. Son 24 saatte hastalık yüzünden 246 kişi daha yaşamını yitirdi. Vaka sayısı da 30 bin sınırında.
Her gün bir uçak dolusu insanı kaybediyoruz. Yeni uçaklar düşmesin diye önlem almamız gerekirken maalesef kanıksamışız gibi bir izlenim var bende.